Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Döner Efsanesi üçüncü bölümü yapıyoruz. Çünkü çok izlemiştiniz. Bir de yedi like geldi. on like istiyordum ama bir şey olmaz. Bir de üçüncü bölümü çok istemiştiniz. Herkes like atsın. on like yapalım. Hatta yirmiye ulaşırsa çok mutlu olurum. Bir de abone olmayı unutmayın. Bazılarınız çok abone olmuyor, izliyor. Neden? Abone olun. Hadi başlıyoruz yine. Zaten ben aboneyle ve like'la bir şey yapmıyorum ki. Bana para gelmiyor. Ben sadece seviyorum. Beni mutlu edin. Döner Efsanesi üçüncü bölüm. Şu bize yemek veren var ya. Şu. Evet, buna Çırak Salih adını verelim dediniz. Çırak Salih, hadi hızlı ol. Ben de patatesi yapıyorum Çırak Salih. Adı biraz güzel ya. Güzel hatta. Patates, patates. Merhaba Çırak Salih. Uyuma he. Ama karnın çok büyükmüş he. Al sen şunları vereyim. Al meyve suyunu. Sen de kolanı al. Sen de al meyve suyunu. Bir ya iki tane nasıl içeceksin? Bir de meyve suyu. Bir de bir tane döner. Ne yapacaksın onunla Allah? Çok garip. Kızanlara şey veriyordum. Basbosa. Ver. Çırak Salih. Merhaba Çırak Salih, burnun uzunmuş. Bence başka e, şapka giy. Ya bir gün kıyafetlerini değiştir. Bir gün, bir gün. Neden değiştirmiyorsun? Oyuna şey Çırak Salih'in kıyafetini değiştirme olmasını olmalı değil mi? Bence daha güzel olur kıyafetlerini değiştirirsek bu Çırak Salih. Hadi. Herkes tabii birinci bölümü görmeyi unutmasın. Hatta ikinci bölümde, şu an üçüncü bölümdeyiz. Sen kola mı istiyorsun? Sen iki tane kola içeceksin, bir de bunun hastasın ya. Bir de iki tane kola içiyor. Bir de soğuk. Bir de iki tane kola nasıl içilir ki? Bir kereyle. Merhaba fakircim. Bugün sana döner vermeyeceğim. Çünkü bana çok az para veriyorsun. O zaman sen üzüldüğün için sana son bir kere veriyorum. Bana çok para vermezsen sana bir daha vermeyeceğim. Ver. Bakalım şansın. Bakayım kaç verecek.
Ee, iyi ama onlar gibi değil. Vermeyeceğim. Fakir. Fakir bana para vermiyor ya. Aa, meyve suyu istiyor. İki tane bundan. İki tane döner nasıl yiyeceksin? Yoksa arkadaşın mı oturuyor, sen de onun yanına gideceğim, bir tane döner vereceğim. O zaman ona da bir tane meyve suyu versene. Vermeliydin. Üzülür şimdi. Ya da kola ver, verirsin sevmiyorsa meyve suyu. Yazık. Al. Paramız çok oldu. Paramız çok oldu. iki bin. iki bine ulaştık. Bu arada birazcık hastayım. O yüzden sesim kötü. Bir de biraz yapıyorum. <coughs> Şimdi şu dönerleri koyalım. Sonra verelim. Sen neden iki tane turuncu istiyorsun? Nasıl yiyeceksin ki ya şey mi kolayı? Yiyecek misin? <laughs> İçeceksin. Zaten bitiriyorsunuz. İki saat bekleyeceğim kola makinesini. <clears throat> Bir de siz de kızıyorsunuz. Bunun gibi. Bak seni dövecek. <laughs> Merhaba, neden yüzün çok komik? Sen palyaço musun? Aa, çok sağ ol. Palyaço gelmiş. Hadi git biraz uzakta dans et. Döner efsanesi üçüncü bölümde. Al tamam. Al basma sana. Kızma. Al. Al kolalarını. Meyve suyu. Al şunları da. Al kolanı. Al döneri. Tamam. Şimdi herkese bir tane basbousa vereceğim. Sonra işimi çalışacağım. Şimdi ne yapacağınızı bilmiyorsun. Çok döner yapacağım. Sonra her şeyi düzelteceğim. Çok güzel olacak. Onlara kızmasın diye şu basbosaya vereceğim. Böyle böyle. Şöyle döner de verelim. Birazcık kaldı, kızmayın arkadaşlarım. Hadi Çırak Salih, çalış çalış çalış. Hızlan biraz ya. Yavaşsın, kaplumbağadan bile yavaşsın. Yok yok, şaka yapıyorum. Çırak Salih üzülme üzülme üzülme. Ya üzülme, şaka yapıyorum. Aa, üzülme, çalış. Sen en hızlısın. Üzüldü Çırak Salih'imiz. Üzülme, sana bir tane döner vereceğim. Mutlu oldum. <laughs> Çok komik değil mi? Şöyle şunu yapalım. Patates biraz kaldı, biraz kaldı, kızmayın. Size hepinize basbosa. Tamam. Bakın çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Her şey dolu. Çırak Salih kaçıran bir şey var. Tamam. Çok güzel oldu bence. Bakın şöyle oldu. Güzel değil mi? Ben böyle yapmayı severim. Ama vakit gidecek.
Al kolalarını sen. Hey! Ben para almadı ama hırsız gelmek yasak. Hı hı hı. Ben neden bunlara basıyorum? Şey, ee, bardaka basıyorum. Kendisi geliyordu bence. Geliyordu evet. Ben para verdim de. Ben basıyorum. Bakın geldi, ben basmadım şu an. Ona bir şey veriyorum. Şu şişman. Ya düzgünce bir kıyafet giy. Nasıl bir kıyafet? Dişlerine bak, saçına bak. Bir de geliyorsun bir de alabilir miyim? Bir de çok şişmansın ya. Git salata ye. İki saattir ona döner veriyorum. Kola istemiş. Al. İki tane meyve suyu kızı. Al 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 al. Tamam, sana da kola şundan. Al dönerlerinizi. Ah, döner bitti. Ya döner istiyorum, döner döner, git başımdan sen, sana ne? Ver şunları. Ver bunları. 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 Ben ne diyorum ya? Kolanı al. Sana döner, sana döner, sana döner. Aa, fakire verdim, özür dilerim. Fakir gel buraya. Ya çok az ya, çok az. Sana iki döner verdim. Meyve suyu verdim. Ya sen git artık ya. Şu kız da kızacak senin yüzünden ya. Hiç paraları alalım. Sonra hızlıca iki tane döner yapmalıyım. Ya da üç tane olursa olsun. Hadi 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 hadi. Hızlan Kerem. Hızlan Kerem. Hızlan Kerem. Hadi. Hadi kolanı al. Şu iki tane iki tane kişiye vereceğim şu an. Ya hadi. Kaplumbağa deden ne alaka bilmiyorum. Hadi ver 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 parayı ver. Tamam. Tamam, böyle videomuz bitti. Arkadaşlar oyunun dördüncü bölümünü istiyorsanız yoruma yazın. Bir de ee, like atın, abone olun ve videonuzu herkese paylaşın ve bay bay.